Web sitesi performansı dönüşüm oranlarını nasıl etkiler? Bir web sitesinin dönüşüm oranı, istenen bir eylemi gerçekleştiren kullanıcıların yüzdesidir ve dönüşüm oranı doğrudan bir web sitesinin ne kadar gelir elde ettiğine bağlıdır. Sayfa hızının kullanıcı davranışı üzerinde büyük etkisi vardır. Daha önce sitemizde en önemli sekiz dönüşüm oranı metriği konusunda yazımızı da okuyabilirsiniz. Bir web sayfasının dönüşüm oranı nedir? Web jargonunda bir kullanıcı web sayfasının tasarımcılarının yapmalarını istediği eylemi gerçekleştirdiğinde dönüşmüş olur. Örneğin, bebek arabalarının görüntülendiği bir e-ticaret sayfasında kullanıcı bir bebek arabası satın almaya karar verdiğinde ve satın al düğmesini tıkladığında dönüşüm gerçekleştirmiş olur. Bir web sayfasının çeşitli amaçları olabileceğinden bir kullanıcının dönüştürmek için bir şey satın alması gerekmez. Diğer kullanıcı dönüşüm örnekleri arasında bir iletişim formu doldurma ve gönderme, anket sorularını yanıtlama ve hatta web sitesindeki bir sonraki sayfaya tıklama sayılabilir. Dönüşüm oranı, web sayfasının dönüşüm gerçekleştiren toplam ziyaretçilerinin yüzdesidir. Bebek arabası reklamı yapan sayfayı yüz kullanıcı ziyaret ederse ve iki kullanıcı gerçekten satın al düğmesini tıklarsa dönüşüm oranı yüzde ikidir. Dönüşüm oranı optimizasyonu, İngilizcesiyle C R O, Conversion Rate Optimization, bu rakamı olabildiğince yükseğe çıkarma uygulamasıdır. Dönüşüm oranı optimizasyonu devam eden bir süreçtir. Çünkü bir sayfanın dönüşüm oranı yüzde yüz olmadıkça, ki bu pek olası değildir, her zaman daha fazla optimize edilebilir. Dönüşüm oranı ve sayfa trafiği ilişkisi. Dönüşüm oranı bir sayfanın toplam trafiğinden veya ziyaretçi sayısından ayrı bir ölçümdür. Bir sayfanın dönüşüm oranı düşerse, sayfa trafiği tamamen aynı kalsa bile dönüşüm gerçekleştiren toplam kullanıcı sayısı azalır. Tersine bir sayfanın trafiği aynı kalırsa ancak dönüşüm oranı artarsa toplam dönüşüm sayısı artar. Site hızı dönüşüm oranlarını nasıl etkiler? Web sitesi performansının dönüşüm oranları üzerinde büyük, ölçülebilir bir etkisi vardır. Araştırmalar hızlı sayfa hızının daha iyi bir dönüşüm oranıyla sonuçlanacağını sürekli olarak göstermiştir. Başka bir deyişle bir web sayfası ne kadar hızlı yüklenirse kullanıcının o web sayfasında hedeflenen eylemi gerçekleştirme olasılığı o kadar artar. Sayfa hızı ve web sitesi neden önemlidir konusunda sitemizdeki yazıyı da okuyunuz. Bir web sayfası ne kadar hızlı yüklenmelidir? Müşterilerin yüzde kırk yedisi bir web sayfasının iki saniye veya daha kısa sürede yüklenmesini bekliyor.
Sanal zeka sağlık yazılımı şirketi Empulse Mobile tarafından yapılan testler şunları buldu. iki nokta dört saniyede yüklenen sayfaların dönüşüm oranı yüzde bir nokta dokuzdu. üç nokta üç saniyede dönüşüm oranı yüzde bir buçuk oldu. dört nokta iki saniyede dönüşüm oranı yüzde birden azdı. beş nokta yedi saniyede dönüşüm oranı yüzde sıfır nokta altı oldu. Diğer şirketler de benzer sonuçlarla karşılaştı. Walmart, sayfa yükleme süresindeki her bir saniyelik iyileşme için dönüşümlerin yüzde iki arttığını buldu. Cook, sayfa yükleme süresini sıfır nokta seksen beş saniye azaltarak dönüşümleri yüzde yedi artırdı. Mobify, ana sayfalarının yüklenme süresindeki her yüz milisaniyelik iyileştirmenin dönüşümde yüzde bir nokta on birlik bir artışla sonuçlandığını tespit etti. Dönüşümdeki bu görünüşte küçük artışların bir sitenin ne kadar gelir elde ettiği üzerinde büyük bir etkisi vardır. Bir e-ticaret sitesi yılda on milyon liralık satış yapıyorsa ve web sitesinin yüklenme süresi bir saniye iyileştikten sonra dönüşüm oranı yüzde iki artıyorsa, Walmart vaka çalışmasında olduğu gibi, bu iki yüz bin T L'lik bir gelir artışı demektir. Sayfa performansının yanı sıra başka hangi faktörler dönüşüm oranını etkiler? Dönüşüm oranı ayrıca sayfa tasarımından, sayfa düzeninden, sayfadaki metin ve resimlerden ve benzeri faktörlerden etkilenir. Bir sayfa ziyaretçisinin bir sonraki adımda ne yapması gerektiği net değilse veya çok fazla seçenek sunulursa sayfadan geri dönebilirler. Tüm bu sorunlardan bağımsız olarak sayfanın optimize edilmesi gereken başka alanlar olsa bile web sitesi hız optimizasyonu dönüşüm oranlarını artırmalıdır. Web sitesi hızı, S E O ve dönüşüm oranı. Sayfa hızı hem dönüşüm oranını hem de S E O'yu etkiler. Bu nedenle onu iyileştirmek bir sayfanın hem toplam trafiğini hem de dönüşüm oranını artırmaya yardımcı olabilir. Kısaca web site performansınızı artırın. Dönüşümleriniz artsın, geliriniz artsın. Turbopak hizmetimiz içerisinde yer alan C D N, şirketlerin ve web sitesi sahiplerinin dönüşen sayfa ziyaretçilerinin sayısını en üst düzeye çıkarmasına yardımcı olmak için web sitesi performansınızı artırır. Sayfa hızı ve dönüşüm ilişkisi konusunda vaka çalışmasını da okuyunuz lütfen. Bu videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir başka videoda görüşürüz.